Arkadaşlar merhabalar, hepinize selamlar, sevgiler. Evet, herkese huzurlu, sağlıklı, çok çok mutlu günler diliyorum. Evet, sürekli aklınızdaki kişi, yani hani düşünüyorsunuz ya, acaba hiç mi adım atmayacak ya da şu an onun hayatında neler oluyor ya da adım atmasında, iletişim kurmasında ne gibi engeller var? Halen daha bu adam ya da bu kadın bir türlü kendine gelemedi mi? Yani bir bakmak istedim. Ee, az çok beni bilenler bilir, tanıyanlar bilirler. Ben çok fazla sık video yayınlamıyorum. Bazen iki günde bir, bazen dört günde bir, bazen haftada bir yoğunluğuma göre sizlerle burada bir araya gelmeye çalışıyorum. Öncelikle bir enerjisini kartlar çekelim. Bütünün en yüce hayrına olsun. Bu arada e, buradaki açılımlara birebir rezone olmanızı beklemiyorum. Rezone olmak zorunda değilsiniz. Sadece size uygun mesajlar var mı? Ya da sizin hikayenize uyuyor mu? Bunları değerlendirin. Hani burada olumlu da çıkabilir, olumsuz da çıkabilir ama genel bütün e, kolektifin niyete alınarak yapılan bir açılım olduğu için hepinize birebir uyması gerçekten de imkansız. Ha, birebir size e, özel açılım isterseniz benimle WhatsApp ile iletişim kurabilirsiniz arkadaşlar. WhatsApp numaram zaten açıklamalar kısmında var. Zaten niyet alıyorduk. O yüzden şöyle attı kendini. Demek ki vermek istediğim mesaj var. Şimdi öncelikle şu enerjiler şurada bir dursun. Farklı desteler kullanmak istiyorum. Daha niyet alıyordum. Bunlara ayrıyetten içimden niyet alıyorum. Evet, bakalım neler varmış. Onun hayatında neler oluyormuş. Neler yaşanıyormuş. İsterseniz sizler de ben bu kartları seçerken niyetinizi alabilirsiniz. Veyahut da videoyu, açılımı ilerletebilirsiniz, ileriye alabilirsiniz. Yani ilerletebilirsiniz.
Bakalım. Bu arada nasılsınız? İyi misiniz? İstanbul yağmurlu, bir soğuk, bir sıcak. Bu arada e, en son yüklediğim videoda arkadaşlar gerçekten de geçmiş olsun dilekleriniz için çok çok teşekkür ediyorum. O günden bugüne evet biraz daha iyiyim ve gerçekten de bu yeni ay tutulması da bayağı bir etkiliyormuş. E, romatizması olanları etkiliyormuş, eklem rahatsızlığı olanları e, etkiliyormuş. Babam mesela eklem rahatsızlığı olan e, ve halen de ameliyat günü bekleyen bir e, hasta olduğu için onun durumunda biraz daha değişik şeyler olduğu için, hani durumunda derken biraz da onda akut bronşit olduğu için hemen e, ameliyata almayı uygun görmüyor doktorlar. Zaten polikliniklerde randevu yok. Yani bu, benim bulunduğum bölgede polikliniklerde gerçekten de randevu yok. Alabilsem ben kendim zaten dahiliyeye gidip bir kan ölçümü yaptıracağım. Çünkü vitaminlerimi alıyorum, meyveydi, sebzeydi, etti, bunları e, tüketmeye çalışıyorum. Yani gıdama, beslenmeme dikkat etmeye çalışıyorum. E, bir yandan da sigarayla savaşım halen daha devam ediyor. Kökten bırakamadım ama iki günde bir içtiğim, e, aldığım sigarayı şimdi en azından dört günde bir alıyorum. O da aklıma gelirse hani bir tane içeyim. Hani kardeşimden istemeyeyim ama benim de çantamda bir tane bulunsun dediğim. Yani en azından azaltabildim. Çok şükürler olsun. Evet arkadaşlar. Evet. Bakalım enerjisi nasılmış? Oo. Çok değişik. Yeni ay enerjisinde ve o aslan enerjisinde, yani liderlik, otorite kurmak isteyen bir enerjide tamamıyla kendini soyutlamış ve birçok şeyden uzaklaşmış. Özellikle ikili ilişkiler konusunda araya bayağı bir mesafeler koymuş olduğu da zaten buraya yansıdı. Saf bir enerjide ama nasıl bir enerjide biliyor musunuz? Şu an e, bir nevi bu kartı gördüğüm zaman benim aklıma kılıç ikilisi kartı geldi. Hani vardır ya, zihnini, gözlerini, her şeyini, bütün duygularını arkada bırakmış. Öylesine boş boş bekle, bekleyen bir kart var ya. Aynen o şekilde. Yani <clears throat> çok pardon, boğazım gıcık yaptı, neden bilmiyorum. Bu insan sadece kendi ruhunu, kendi benliğini, kendi e, nasıl diyeyim ruhunu beslemeye adamış. Yani Artık hayatında birçok konuyla ilgili olarak almak istediği kararları kendisi almak istiyor ama dış etkenlerden de arınmaya çalışıyor. Hani e, size bir adım atacaksa, arada bazı ondan sonra nasıl söyleyeyim faktörler varsa, bunlar inanç olabilir, işte başkasıyla evli olabilir, başka bir ilişkiden daha yeni çıkmış olabilir, maddi konular olabilir. E, eril ya da dişilin maddi konularda çok fazla bir sıkıntısı olduğunu düşünmemekle birlikte tabii ki maddi anlamda da e, ucu ucuna yetirmeye çalışan kişiler de var. Hani herkes mesela milyarlar, trilyonlar kazanmıyor ama en azından bu insan parayı, pulu bir şekilde kenara koymuş, sadece kendi ruhunu beslemeye çalışıyor. Hani ben şu an ne yapıyorum ve ne yapmam gerekiyor? Halen daha bunları bir düzene koymaya çalışan enerjisi var. Ee, bunu da inşallah yapmaya niyeti var çünkü bayağı bir dirayetli, bayağı bir ateş enerjisinde. Bayağı bayağı bir e, liderlik enerjisinde. E, hani burada aslan enerjisi çıktı ama ateş enerjisi diyeyim ben size. Bu koç, yay, aslan olabileceği gibi yükseleni de olabilir veyahut da e, astrolojik anlamda haritasında bir yerlerde bu ateş elementi ikili ilişkilerde daha fazla çalışıyor da olabilir. Hani dediğim gibi birebir hepinize uymak zorunda değil. Şunu söylemeye çalışıyorum. Bu insan bir otorite kurmaya çalışıyor ve bu otoriteyi, liderliği elinde tutmak için de ne yapması gerekiyor? Az birazcık ego çalıştırması gerekiyor. E yapısı buna müsait mi? Evet. E zaten daha yeni bir Akrep Burcu'nda yeni ay tutulmamız oldu ve kendi hayatımızı kendimiz kontrol etme e, mekanizması içerisine girdik. Yani mesela başkalarının lafını dinlemiyoruz artık. Hiç kimsenin yönlendirmesini ya da fikrini almıyoruz. Fikrini alıyorsak bile bunları kayla almıyoruz. Burada bu kişi zaten bunun kararına varmış. Diyor ki ben kendi sorunumu kendim çözeceğim. Kendi doğrularımla, kendi yanlışlarımla ben kendim yüzleşeceğim diyor buradaki e, niyet aldığınız kişinin enerjisi. Peki bakalım başka neler var? Aynı şekilde arkadaşlar yine burada ben diğer kartlarımızı da bir açayım. Bir açalım bakalım. Şimdi ben yaka mikrofonuyla kayıt yaptığım için, videolarımda e, yaka mikrofonu kullandığım için bazen garip sesler çıkması normal karşılanmalı diye düşünüyorum. Niye? Çünkü bir yaka mikrofonu ve e, her türlü sesi çekiyor. Bunun ne kadar çok ayarını yapsam da muhakkak ki yutkunma sesleri veyahut da su içme sesleri veyahut da nasıl diyeyim e, yakın çevremdeki sesleri alıyor maalesef ki bu e, yaka mikrofonu. Bunun da e, üzerinden bir dipnotla geçmek istedim.
Şimdi bu insanın ne yapması gerekiyor ya da ne yapıyor şu anda? Bu insan evet sizden biraz uzak, size karşı soğuk, ee, gayet ketum, gayet böyle sorumluluk sahibi. Ne için uzaklaşmış biliyor musunuz? Sorumluluklarının farkına varabilmek için uzaklaşmış. Yani şu an bir e, nasıl diyeyim size, tek başına. Tek başına her şeyden soyutlanmış, her şeyden soğumuş, kendini böyle bir güvenli alana almış ve uzaklaşmış. Ne için? Kendi sorumluluklarının farkına varabilmek için. Size karşı <clears throat> hangi hatalarını düzeltmesi gerektiğinin farkındalığına daha çok varabilmesi için. Hani şunu diye söyleyebilirsiniz siz bu videoyu izlerken. Daha mı farkına varamamış? Olabilir. Yani belki de farkına varmış ama şu an adım atmak istemiyordur. Ya da adım atmak için biraz daha süreye ihtiyacı vardır. O yüzden her zaman diyorum ya, çok fazla bekleme enerjisinden bulunmayın. Bekleme enerjisinden çıkmanız gerçekten de sizin faydanıza olur. <clears throat> Çok çok özür diliyorum. Evet, biraz daha iyiyim. Sabahtan beri bir boğazım gıcık yapıyor, hayır olsun. Ee, bir de bu yeni ayın gerçekten de çok güzel enerjileri de var. Siz kendi hayatınızın yolunda ilerliyorsunuz. Siz kendi aldığınız kararları zaten şu anda e, uygulamaya başlıyorsunuz ve bu kişi de bunu yapıyor. Yani sanki dengeler biraz daha oturmaya başlamış gibi. Evet. Araya bir yol, bir mesafe, bir uzaklaşma, bir soğukluk girmiş. Ama bunun dışında neden bunlar olmuş dersek bu insanın tamamlanmaya ihtiyacı var. Bu insanın sizinle ilgili ikili ilişkisiyle ya da hayatıyla ilgili mücadele ve çaba vermeye ihtiyacı var. Ve bunların farkında zaten. Ve bunlar için gereken, gerekli çabayı da vermeye de başlamış olarak gözüküyor. Bu çabayı vermiş ama sizden de net evet bir cevabı alabileceğini de düşünmüyor. Yani e, böyle gizli gizli ilerlemeye çalışıyor. Yani bir anda pat diye çıkabilir bu insan sizin karşınıza. Bir anda kapınızın önüne gelebilir ya da bir anda sizi arayabilir, bir anda engelleri kaldırabilir. Hani bu WhatsApp engeli ya da telefonla arama, mesajlaşma engeli değil. Hani aranıza koyduğu bu set var ya, duvar, soğukluk, onu bitirebilir. Çünkü e, burada ben gerçekten de çaba verileceğini görüyorum. Çünkü burada bakın tamamlanmaya çalışıyor. Bütün sorunlardan, bütün her şeyden arınmaya çalışan bir insan var burada. Bakın zaten hayatında üç engel varmış. İkisini halletmiş, birini de tamamlamak üzere. Ve bu da sizinle ilgili olan kısım. Hani para, kariyer, iş, sağlık, işte aile, sorumluluklar vesaire vesaire, bunları tamamladıktan sonra bu sefer de olsa evet sıra bu sefer ilişkime geldi ve ilişkimle gereken mücadeleyi, çabayı göstereceğim diyor buradaki insan. Ve bunu yüzden de zaten uzaklaşma olmuş. Bunları sizin yanınızdayken yapmak istememiş, size yansıtmak istememiş.
Ve farkındaysanız burada zaten diyorum ben, eril mi dişil mi bilemem. Bu size kalmış bir şey. Öte yandan burada bakalım korkuları var mı ya da herhangi bir endişesi var mı? Hayır, umutları var. Dönüşmekten yana, değişip dönüşmekten yana, kendi kaderini, kendi hayatını kendisinin yönetebileceğinin farkındalığına varmış bir insan var. Ve burada tek korktuğu şey irade eksikliği. İrade eksikliğini yaşamak istemiyor arkadaşlar. Burada sizin niyet aldığınız kişi iradesini tam anlamıyla bir dengeye, bir üst seviyeye getirmek istiyor. Ve bunu da nasıl yapabileceğinin farkında. Nasıl? Dönüşerek, değişerek, daha önceden size yapmış olduğu hataları, yanlışları yapmamanın daha çok faydalı olacağını anlamış olarak gözüküyor. Bakın dönüşüm kartı. Bir insan değişmeden dönüşemez. Dönüşmesi için de hızlı ilerlemesi gerekiyor. Değişmesi lazım. İşte e, nasıl diyeyim, çok inatçıysa inadını bıraka, bırakması gerekiyor. Çok mesela kibirliyse, narsistse ya da ne bileyim bencilse ya da egosu varsa buradaki egoyu bırakması lazım. Ruhunu beslemesi lazım. Kendi e, zihnini beslemesi lazım. Kendi kalbini, kalp gözünü açması lazım. Yani bir nevi o içindeki o iç hissiyete, o sezgiye, o ruh, e, o kalp bağına gerçekten de yönelmesi lazım. Bir durup kendini düşünmesi lazım. Bunların farkındalığına varmış bir karakter var benim karşımda. Peki başka neler var? Başka? Şimdi hayatını zaten gözden geçiren bir karakter var burada ve diyor ki az önceki laflarımı aslında burada, daha doğrusu az önce gelen mesajı gerçekten de burada destekliyor. Diyor ki geçmişimle yüzleşiyorum. Yaşattıklarım ve yaşat, yaşadıklarımla yüzleşiyorum. Ve ben aynı hataları yaşamak istemiyorum. Aynı yanlışlara düşmek istemiyorum. Aynı kırılıcı davranışlarda bulunmak istemiyorum. Kırmak, yıkmak ya da dökmek değil, yapıcı olmak istiyorum. Bolluğu ve bereketi çağırıyorum diyor hayatıma. Geçmişimle yüzleşiyorum ve sahip olduklarım için de gerçekten de tevekkül ediyorum, sabır gösteriyorum ve zamanla bütün eksilerimi artıya çevirmek istiyorum diyor buradaki sizin niyet almış olduğunuz kişi. Peki başka neler söylüyorsun arkadaşım? Bize bunlarla gel. Yani bu kadar açık ve net olmak için niye bu kadar beklediğini de bilemiyorum. Bu insan hiçlik enerjisinden çıkmak istiyor arkadaşlar. Yeni yeni fırsatlara, yeni yeni nasıl diyeyim, e, alternatiflere, olasılıklara kendisi, yani hayatında yepyeni bir kapıdan girmesinin gerektiğinin farkındalığına da varmış. Diyor ki yani geçmişimle yüzleşeyim, bütün yanlışlarımı, hatalarımı telafi edeyim, ben gereken çabayı, mücadeleyi göstereyim, bütün sevgimi, bütün iyi niyetimi karşı tarafa aktarayım ve onunla yepyeni bir yola girelim.
Yeniden başlayalım. Böyle bir niyeti de var. Ama ana temeldeki sizinle bir şekilde neden adım atamıyor ya da neden iletişime geçemiyor? Gerçekten de hakikaten burada ruhunun ve kalbinin e, bir beslenmeye ihtiyacı var. Yani bazı insanların dinlenme süreci, kendindeki hataları bulma süreci, ilişkiyi tekrar böyle bir gözden geçirip tekrar böyle bir düzeltmesi. Sizler demiyor musunuz? Yorumlarda zaten okuyorum ben. Ee, gelecekse adam gibi gelsin ya da gelecekse doğru düzgün bir şekilde gelsin. Hani adam kelimesini ben kadın ya da erkek olarak ayırt etmiyorum burada. İnsan gibi hani düzgün bir şekilde net olarak gelsin. Bütün aramızdaki kaosu, engeli, her şeyi arkada tamamıyla çözsün, bıraksın. Daha sonrasında net olarak, kalıcı olarak gelsin diyorsunuz ya. İşte bu gelmesindeki ana temel yapması gereken o inşaatı, yani bir inşaat gibi düşünün bunu, yapı temel malzemesi ne? Kendini dönüştürmek, çaba vermek ve sizi kaybetmek de istemiyor. Hani şu süreçte sizinle olan ayrılık ondan zaten kaynaklı. O zaten soğukluğu, mesafeyi koymuş. O bir anda böyle hıp diye kesmiş her şeyi. Ama bu soğukluğun da çok fazlasıyla sürmesinden de yana değil. Zaman vermiyorum. Vermeyeceğim. Ne genel kolektif açılımlarda ne de özel açılımlarda. Ha kart orada derse ki dört beş vade. Sadece derim ki dört beş vadeyi verdi ama sen yine de en hayırlısını Yaradan'dan iste. Ya da neye inanıyorsan ondan iste. Ya da olumlamanı daha çok yap diye. Ama yakın zaman içerisinde gerçekten de e, bu aranızdaki pürüzleri düzeltmeye başlayacağını sinyallerini veriyor bu güzel yeni ayın enerjisiyle. Zaten şunun şurasında üç gün falan olmuş yeni ay tutulalı ve e, ayın otuzunda da bir ay tutulmamız var. Herhalde o da ikizler yay aksındaydı. Hiçlikten gelip tamlığa doğru giden. Şu an diyor ki hiçlik enerjisinden çıkmam lazım. Hiçlik enerjisinden çıkmam lazım. Yeni güzel yollara girmem lazım. Bana verilen anahtarla o kapıyı açmam lazım ve kaybetme korkusundan çıkmam lazım. Yani içinde bulunduğum bu kaostan benim arınmam lazım diyor buradaki niyet almış olduğunuz kişi. Peki başka neler var burada? Başka e, bu insanın ben gerçekten de uğraş ve çaba sarf edeceğini burada gene gördüm. Bakın burada yine vardı. Mücadele ve çaba, kılıç. Zihninde evet tamamlanmak, size karşı e, bütün her şeyi yapılandırmak, düzeltmek isterken burada da altında yine bir karınca gibi harıl harıl çalışacağını sinyalini veriyor. Ve hayatına e, nasıl diyeyim, olumlamalar yaparak, e, inancını daha çok yükselterek, sabır enerjisiyle, zaman enerjisiyle e, istediklerine kavuşabilme enerjisini veriyor burada. Yani kısadan hisseye bu adamın sizinle önümüzdeki, bakın genel enerjiyi söylüyorum, zamansız bir zamana aittir zaten bu. Yani bu soğuklar bittikten sonra ilkbahar aylarında bütün yarım kalan ilişkilerin tekrar canlanacağını, yani bir kısım ilişkinin yeniden canlanacağını ama bir kısım ilişkinin de tamamen kökten biteceğini söylemek mümkün. Çünkü neden böyle söylüyorum? Çünkü bu genel bir açılım arkadaşlar. Ve ben ne zaman her zaman böyle söylüyorum ya, hani bir kısım birleşecek, yeniden başlayacak, bir kısım tamamıyla kopartacak, bitirecek, helalleşecek ya da nasıl diyeyim kavga gürültüyle bir şekilde ayrılacak diye. Ve olmuyor mu? Şükürler olsun Yaradanıma ki yani bilgi sağlam geliyor ve oluyor. Yok mu aranızda komple bitiren? Var. Peki tamamen yeniden başlayan var mı? Var. Ha, yeniden başlamış olmasına rağmen tekrar araya bir soğukluk giren yok mu? O da var. Demek ki süreç biraz biraz daha böyle ilerleyecek. Niye? Demek ki böyle olması gerekiyor. Bu adam sizinle bir şekilde iletişim kuracak arkadaşlar. Yeni umutlar, bakın buradaki kartta da aynısı yazıyor. Hatta ben Türkçesinin notunu da almıştım. Haberler, iletişimler ve konuşmalar. Ve burada da diyor ki asma yaprağı, yeni umut, emellere yakınlık. İki kart da burada haberi gösterir ve burada da adam kartı var. Yani artık aklınızdaki kişi erkek mi, kadın mı, artık her neyse onu siz biliyorsunuz. Burada adam kartı çıktı ama hani kolektifin yüzde yetmişi hep kadınlarımız dinlediği ve niyet aldığı için hani erkeklerden de eğer izleyen varsa bu adamı kendi partnerine göre yorumlayabilir. Şimdi ben sizin özel hayatınıza giremem burada. Kadın kadın erkek erkeğe ya da kadın erkek ilişkilerine burada karışamam. Ama burada kısadan ise bu insanın sizden neden uzaklaştığını bir nebze dilim döndüğünce aktarmaya çalıştım. Ha burada evet bir iletişim olma ihtimalini veriyor. Burada bu insanın gerçekten de bu yalnız kalmasının sebebinde hani e, diyorum ya hepinize birebir aynı değildir, senaryolar değişkendir diye. Ama bu insan hakikaten de yani sizin kıymetinizi anlamış ve diyor ki ben eski hatalarımı tekrar yapmak ya da karşı tarafı tekrar kırmak, üzmek istemiyorum. Ya ben bu insanla gerçekten de yenilenmiş ve e, düzelmiş bir şekilde iletişime geçip onunla tekrar bir yeni başlangıç yapacağım ki burada onu verdi, ya da Siz kabul etmezseniz ayrılık da olabilir. Bu tamamıyla enerji işi arkadaşlar. Hani kolektifte burada ben yoğunlaştığım zaman buradaki enerji bana diyor ki ben tekrar e, kendimi düzelterek karşı tarafa adımımı atacağım. Ama adım atamayışının nedenlerini burada söyledik zaten. Tamamlanması gereken evreler var, süreçler var. Hepimizin yok mu? Var. Yani dünya bile bir günde kurulmamışken, oluşmamışken, yani bir ilişkinin bir anda düzelmesi gerçekten de zor. Ha bu açılımdan da e, umutlanıp da aa gelecek gelecek diye de sakın öyle düşüncelere girmeyin. Bu insan gelebilir, gelmeyebilir. O yüzden yine ben dipnotumu buraya koyayım arkadaşlar. Bekleme enerjisinden çıkın lütfen. Beklemeyin ki. Siz onu çok fazla düşünmeyin. O nasıl kendi hayatını düzeltmek için bir yola girmiş? Siz de o yola girdiğiniz zaman dengeyi daha rahat sağlayacaksınız ve daha güzel, olumlu gelişmeler yaşayacaksınız. Bunun mesajını vermeye çalışıyorum size. Peki, buraya kadar okeyiz. Bir de nedense içimden geldi. Bu sefer e, niyet aldığınız kişi erilse ya da dişilse size bir şeyler söylesin demek yerine, böyle bir şey söylemek yerine e, soru cevap yapalım. Soru cevap yapalım. İsterseniz bir tane soru için, isterseniz üç tane soru için. Ben üç tane kart seçeceğim. Sorular da sizin, cevaplar da sizin. Ve daha sonrasında da videoyu kapatacağım. Evet, bu sefer kısa bir video oldu. Çünkü uzatmaya gerek yok. Benim e, uzun olan açılım videolarım biliyorsunuz ki eril ve dişiller. Yani eril dişil açılımlarında çok fazla uzun sürüyor. Niye? Çünkü erile ayrı bir bakıyoruz. Dişile ayrı bir bakıyoruz. Evet. İsterseniz burada videoyu durdurarak niyetinizi alabilirsiniz. Ben şu kartları şöyle toparlarken siz de sorularınıza odaklanabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Birinci cevap diyor ki kalbinin sesi. Kalbinden geçeni dile getir, bu senin hayrına. İkincisi evet. Merak ettiğin konunu, e, merak ettiğin konunun cevabı evet. Ve üç, duaların gücü. İnancını artır ve duadan vazgeçme. Meleklerin dualarını duyuyor ve iletiyor.
Yani dualarınız Yaradan tarafından ya da neye inanıyorsanız dualarınız duyuluyor, olumlamalarınız etkisini göstermeye başlıyor diyor buradaki kartlar. Evet arkadaşlar, inşallah ama inşallah e, bütün birleşmeyi ve tamamlanmayı bekleyen bütün ruhlar, bütün bedenler en kısa zaman içerisinde birlik havuzunda buluşsunlar ve artık e, herhangi bir şekilde ilişkisinde huzursuzluk yaşayan ne kadar çift varsa huzura ersin, güzel, mutlu, mesut ilişkilerine daha güzel bir şekilde devam edebilsinler. Sizler için edebileceğim başka bir duanın olduğunu zannetmiyorum ama e, Allah her şeyin en en hayırlısını nasip etsin sizlere. Evet, bu arada Instagram'dan ve topluluk grubumdan da e, duyurmuştum. Özel danışmanlıklarda indirim var. Zaten benim ücretlerim indirimli ama hani hatırlatmak mabında zaten o duyuruyu yapmıştım. Başka aktarılacak ya da size çekebileceğim bir kart daha var mı diye bakıyorum. Yok. Bence bu kadarı yeterli. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu arada eğer kanalıma abone değilseniz, abone olursanız çok çok mutlu olurum. Videoları beğenmeyi, paylaşmayı, o güzel pozitif enerjilerinizle güzel güzel yorumlar yazmayı unutmayın. İstediğiniz herhangi bir şekilde açılım konusu varsa aşağı yorumlara zaten yazabilirsiniz. Ben onları zaten not alıyorum, biraz biriktiriyorum. Ondan sonra zaten yavaş yavaş onları da açılım konusu olarak ekleyip sizlerle paylaşıyorum. Evet, tekrar görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun, sevgiler.